Yani. Bence canı azdı onun. Aha, ölmüş zaten, birisi öldürmüş. Bu anı bekliyordum. Ben bu anı bekliyordum. Tamam, çok iyi, çok iyi. Ne işe yarıyor bunlar bilmiyorum ama. Şöyle şu madalyonu şarjörünün ilk mermisi düşmana vurduğunda bir patlama olur. Tamam, bu ne işe yarıyormuş? Come here. Güzel güzel. Bence çok iyi bir lootumuz var. Sevdim yani. Scorpion fena değilmiş. Aha aha araba. Madalyonu bırakalım mı arkadaşlar? Aman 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 aman. Aman. Şu madalyonu alınca insan kaybetmek ister mi arkadaşlar? Size soruyorum. Kaybetmek ister mi yani? Ben olsam istemem. Madalyonu bırakıp kaçabilirim bence. Yani hem benim arabam daha hızlı. Hem ben sonra gelip bu adamı yakalarım. Madalyonu bıraktım. Adam şimdi o madalyonla ilgilenecek. Ve ben de kaçabileceğim. Tamam, kaçtık kaçtık kaçtık. Kaçtık, güzel. Scorpion'un bence bu şeyi güzel. Epey bir güzel olabilir. Şu madalyonu bıraktığım için biraz üzgünüm ama yani zorunlu olarak bıraktım. Bir de şimdi canım da az ya. O yüzden bir fight'a da giremeyeceğimi biliyorum. Şuradaki adam umarım beni patlatmaz ya. What ya, bir kötü kötü oyuncu. Bunun üstünde deneyebiliriz. Kötü oyuncu değilmiş. Evet, come here dedi. Oğlum çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Bir şey demiyorum, çok iyi yani. Şuna bakın. Scorpion'un combat kit. Alevler falan da çıkıyor.
Gel. Ne kadar çok o pompalıdan var lan. What the fuck? Çok çok iyi şeyler var da işte alamıyorum. Aha. I think we can go right now, my buddy friend. Şu yalnızlık sonu. Aa, demek ki benim o şeyimi alan. Bir şeye baktık diye de ölmeyelim arkadaşlar. Bu arada o gelen silah ne? İkide bir patlayıcı falan olsun. O ne? Hiçbir fikrim yok ya. Herkes de bundan var yani. Herkes bir onunla bir şey yapıyor. Levyeli tüfek mi geldi geri? Bilmiyorum ki. Ayrıca bu bugün de gelmedi. Bu güncellemeyle de gelmedi ya. Çünkü daha önce de vardı yani. Farkındayım. Şu adamlara araba ikram etmeyi bir dakika. Ağzından ateş mi çıkıyor ya? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tek kelime çok iyi. 30 kişi kalmış ve 8 avlamamız var. Fena değil. Şöyle bir tane istasyon var. Evet vardı şurada, hatırladım. Oraya gidelim bir. Şu arabanın benzinini ve hasarını düzeltiriz. Benzinini de hasarını düzeltiriz. Yanlış söyledim. Ama galiba düzeltemeyeceğiz çünkü alan varmış. Normalde giderdim ama şimdi bu Scorpion'un şeyleri falan varken ve 23 kişi. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sadece bir şey deneyeceğim. Yani biraz biraz. Bu arada fark ettiniz mi? Ben orada hiç hiç uğraşmadım. Adam bana bildiğin kendisi saldı yani. Al kanka bu senin olsun dedi. Öldürttü yani kendini. Customs is your dream, no doubt. Hop.
Bu arada 1 Nisan'ınız kutlu olsun. Umarım arkadaşınıza asla unutamayacağı bir şaka yaparsınız. Umarım. Çünkü ben yapmak istiyorum ama bende hiç arkadaş yok. Bu arada ne güzel iniş yaptım ha ben oraya. Oo. Drift, böyle drift atmayı seviyorum ben. İster Fortnite ister gerçek hayat dediğim yani başka oyun. Şimdi şuradan bir tane drift. Şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız? 3, 2, 1. Tamam biraz fazla abarttım. Biraz fazla abarttım. Şöyle bir geri dönelim biz. Da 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 da. <laughs> Oğlum çok garip bir görüntü oluyor, bu ne? Challenge yapıyorum şu an. Kaçıyorum. Ben onu nasıl yaptım be? Ben onu nasıl yaptım be? Dostum. Şöyle. Oo. Oo. Düşük yakıt mı? Lanet olsun diyorsun. Level point. Korktum. Get over here. Şimdi bak bu araba bana sarkacak bu arada. Ben size söyleyeyim.
You wanna fight? You wanna fight? Okay, I'm here. Az kalsın ölüyordum. Az kalsın ölüyordum. Buna güvenip de oynamayın. Buna güvenip de full bununla oynamayın arkadaşlar. Çok açık alandayım ha. Aha başka bir adam. Bak çatışmayı duydu da nasıl geldi. Böyle yapacaksınız. Böyle. Öyle aman ben de Scorpion'la hemen geldi şunu öldüreyim falan yapmayacaksınız. Canınız full değilse illa öleceksiniz. Ayrıca adam size bununla gelirken pompalı vuruşu falan da yaptıysa yani elveda diyebilirsiniz. Adamın lootuna da harika diyebilirsiniz öyle olunca. Çünkü siz anladınız. Yani böyle güvenip de full bir eşsizin sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Ben bugün ele geçirmesine izin vermiyorum aslında. Video çekiyorum, konu falan yapıyorum ya, o yüzden. Yani normalde ele geçirmesine izin vermem. Full bununla oynayacağım diye de bir şey yok ama şurada bizim de bir tane araba vardı kanka. Biz onu geri alalım mı? Of. Hayır, hayır, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum bak kanka, atmasan şunu. Arkadaşlar şu adam tam video çekerken gelmesinden nefret ediyorum ya. Tamam tamam, bir daha davet atmayacak galiba. Of of of, o ne, o ne silah, o ne silah, hemen hemen onu yazın arkadaşlar, o ne silah, o ne silah, o nasıl bir aim, o nasıl bir aim. Benden başka kimsenin böyle aim'i olamaz. 50 canını bırakmış. Aa doğru.
Oğlum bir şey diyeceğim. Elimde en düşük şeyli olan tek bir şey var. O da bu elimde tuttuğum şu ya. Oğlum bu kadar yüksekten düşmek ne kadar şey vericidir ha. Sinir bu. Benim buradan düştüğümü hayal etseniz arkadaşlar. Ay, geri dön, geri dön, geri dön. Woohoo! We got a car right now. 5 kişi kalmış. 11 avlamamız var. Güzel ama 50 canımız eksik. Bunun düzeltemeyeceği hiçbir şey yoktu. Özellikle de bu kadar fazlayken. Bam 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 bam. Shut the fuck. Oha, gölgemi gördünüz mü? Gölgemi orada gördünüz mü arkadaşlar? Orada gördünüz mü? Ne görmüşsünüzdür. Kaboom, kam, pike bakam. Hop, sıkış varsa iki kişi vardı. Şu ikisini de alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz? Oğlum elimin üstünde eminim ama son 3 kişi. Şuradaki adam da bize gelmese. Şu madalyonu sattığım adam da bize gelmese. Tamam, sıkış varsa iki kişi vardı. Sıkış varsa. Bak keskin nişancına sıçarım ha. Keskin nişancına sıçarım ama. Keskin nişancına sıçarım ama.
Şimdi bizi koruyan, kollayan tek bir şey vardı. Onu da kaybettik kanka. Şurada bir tane motor vardı. En azından bunu alabiliriz. Bu daha çok açık ya, ondan almak istemiyorum ben pek motoru yani. Sonic Asist. Ne oldu kanka? Kanka ben şunu alabilir miyim? Öldük arkadaşlar. Sıçarım ben böyle işe. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bu adam da çok şaşırdı. Umarım Scorpion silahını sevmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Benden bugün bu kadardı. Hoşçakalın.